Arkadaşlar merhaba. Benim gibi Samsung bir telefonunuz var ve bu telefondaki zil sesini değiştirmek istiyorsanız eğer, şu anda yaptığınız şey bu videoyu izlemeden önce şu: zil sesine geliyorsunuz ayarlardan. Buradan zil sesini seçiyorsunuz ama hiçbirini beğenmiyorsunuz. Herhangi sevdiğiniz bir şarkıyı, herhangi sevdiğiniz bir müziği nasıl zil sesi yapabilirsiniz? Bu videoda tüm detaylarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bir YouTube'a giriş yapalım. Ama şuradan sesi kapatalım. Telif olmasın videomuzda. Mesela benim en çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi Dilara. Açalım bunu. Arkadaşlar ben bu müziği zil sesi yapmak istiyorum. Bir reklamımızı da geçelim burada. Öncelikle sevdiğiniz şarkı, müzik vesaire bunu YouTube'da bulduğunuzda şunu yapmanız gerekiyor. Bakın link kısmına gelin arkadaşlar. Şurada YouTube olan kısmın en başına adım soyadım gibi olan SS yazın arkadaşlar ve Enter tuşuna basın. İlk yapmanız gereken şey bu videoyu MP4'e çevirmek olacak. Burada bakın MP4 seçeneği var. Buradan aşağı doğru inelim arkadaşlar. Gerçi inmemize gerek yok. Şuradaki indir butonuna basalım. Merak etmeyin, güvenilir bir site. Ben de yazılımcıyım. Tabi bu reklamı kapatalım. Bakın şöyle bir alan gelecek karşınıza. Sağa tıklayın. Buradan video olarak kaydet kısmına basın. Ve masa üstünüze mesela ben ne olarak kaydedeyim bunu? Şöyle .mp4, .mp4'ü silmeyin. 10 olarak kaydedeyim masamın üstüne. Şimdi arkadaşlar bunu 10.mp4 diye masa üstüne kaydettik ama bunu MP3'e çevirmemiz gerekiyor. Yine Google'a şunu yazalım arkadaşlar. MP4 MP3 çevirici diye.
Buradaki sitelerden arkadaşlar şu convertio.co güvenilir bir site. İçiniz rahat olsun. Buna tıklayın arkadaşlar. Bakın burada dosyaları seçin kısmı var. Buradan dosyaları seçin kısmına tıklayalım. Ve masa üstündeki 10.mp4'e tıklayalım. Ve ardından aç kısmına bakalım. Şurada gördüğünüz gibi dönüştür kısmı var. Bu dönüştür butonuna basalım. Bakın yükleme işlemi gerçekleşiyor. Şu an dönüştürme işlemi gerçekleşiyor. Bakın şu kısımda indirme butonu var. İndirme kısmına tıklayalım. Buradan indirdi arkadaşlar. Müziği çalmayalım yine. Eğer masa üstüne indirmediyse şöyle indirilenler kısmına gelmiştir o. Bakalım. İndirilenlere tıklayalım. Bakın indirilenler kısmına gelmiş. Klasörde göstere bakalım. Yok. Burası değil. Bakalım. Evet. İndirilenler kısmına tekrar bir indirme işlemi gerçekleştirelim. Şuradan sağa tıklayalım. Buradan klasörde göstere bakalım. Evet, bakın arkadaşlar, bugün indirilenler kısmına 10.mp3 gelmiş. Şunu şöyle bir masa üstüne alalım. Arkadaşlar bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Samsung telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayın. Bakın burada hızlı şarj için tamam diyelim. Samsung telefonunuzu bilgisayara bağladıktan sonra arkadaşlar şu tuşa basın. Sonra bilgi sayar yazın. Bakın şuradan dosya konumunu aç kısmına basın. Burada telefonunuz sizin karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Telefon çıktı. Dahili depolamaya tıklıyoruz. Şimdi sizde ilk başta bu alan gelmeyebilir. Eğer telefonunuzda bir uyarı verirse arkadaşlar, burada uyarıdaki en baştaki alanı seçin. Yani dosya ve müzikleri paylaşıyorum diye. Bakın şimdi buradan Müzik kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ardından Samsung'a basıyoruz. Bakın burada 7, 8 MP3 diye bir alan var. Buradan masa üstündeki dosyayı buraya yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuza gelelim. Bakın telefonda Samsung'da şöyle ayarlar kısmına gelmek için yukarı basıyoruz. Ayarlara basın. Buradan sesler ve titreşime gelin arkadaşlar. Zil sesine tıklayın. Burada daha önce benim yüklediğim 7-8 var. Sağ üst kısımda bakın burada artı alanı var. Artı alanına tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi buraya yüklemiş olduğumuz 10.mp3 artık arkadaşlar burada da var. 10.mp3 seçin. Burada umarız bir telif yememişizdir. Gördüğünüz gibi zil sesi telefonunuza kaydedilmiş oldu. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir bu konuda. Videoyu baştan açın arkadaşlar. Tüm detayları anlatmaya çalıştım.